Kütahya'da Türkiye Macaristan Kültür Yılı kapsamında sergi ve sempozyum düzenlendi. Kütahya Dumlupınar Üniversitesi iki bin yirmi dört Türkiye Macaristan Kültür Yılı etkinlikleri kapsamında Türk-Macar Sanatçıların Eserleri sergisi ve Türk-Macar İlişkileri yüzüncü Yıl Uluslararası Sempozyumuna ev sahipliği yaptı. Dumlupınar Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Süleyman Kızıltoprak, Türk ve Macar halklarının dostluğunun tarihteki dönüm noktalarından bahsetti. Konuşmasında Tökeli İmre'yi ve Kossuth'un Kütahya'da kaldığı sürede yürüttüğü çalışmalar ve Türk diline sunduğu katkılara özel bir yer ayırdı. Bizler Türk-Macar dostluğunu yaşatırsak dünyaya barışı getirebiliriz. Macaristan'ın Cumhuriyet'in ilk yıllarında sunduğu katkılardan da söz eden Dumlupınar Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Süleyman Kızıltoprak, bugün konuk ettiğimiz Sayın ViktorMatis de dahil olmak üzere Macaristan'ın tüm Ankara Büyükelçileri Türk-Macar dostluğuna büyük katkılar sunmuştur. Bizler Türk-Macar dostluğunu yaşatırsak dünyaya barışı getirebiliriz dedi. İsmet Güral ise Türk ve Macar halklarının geçmişte beraber yaşayan halklarken Türklerin Anadolu'ya kaydığını hatırlattıktan sonra Dumlupınar Üniversitesi ile Pécs Üniversitesi'nin kardeş üniversite olma sürecini anlattı. Büyükelçi ViktorMatis de Kütahya'yı üçüncü kez gelmekten çok mutluyum. Bu şehir Macarların hatıralarının yaşadığı çok güzel bir şehir diyerek konuşmasına başladı. Kossuth'un Kütahya'da bulunduğu sürede tüm dünyada özgürlüğün sembolü olduğunu kaydeden Matis, onun hatıralarının yaşatılması biz Macarlar için çok önemli. Kütahya'nın bugüne kadar bizim hatıralarımızı koruması ve sahip çıkmasından büyük bir mutluluk duyuyoruz. iki bin yirmi dört Türkiye Macaristan Kültür Yılı kapsamında Kasım ayının ortasına kadar yüz otuz etkinlik düzenlendi. Bu da haftada iki üç etkinlik anlamına geliyor dedi.